Geliyor, madenciler geliyor. Geliyor, geliyor, madenciler geliyor.
Madenciler geliyor. Zonguldak'ın madencileri.
İşte madenci, işte Türk metal. Geliyor, geliyor, madenciler geliyor.
Evden çıkmadan helalleştiler.
Evden çıkmadan helalleştiler.
Helal lokma için yerin altına indiler.
Helal lokma için yerin altına indiler.
Nasip oldu, geri döndüler.
Nasip oldu, geri döndüler.
Sonunda gün ışığını gördüler.
Sonunda gün ışığını gördüler.
Bugün sizlere meydanlara geldiler.
Bugün sizlere meydanlara geldiler.
Zonguldaklı, şanlı, onurlu madenciler.
Zonguldaklı, şanlı, onurlu madenciler.
Kaldır. Arkadaşlar dikkat edin, dikkat edin.
Müsaade edin.
Hakkını vermeyenlere cevap vermek. Evet, biz buradayız demek içindir. Bu büyük buluşmamız Türkiye işçi sınıfının ayağa kalktı, yeter artık dedi. Bu çan kemiğe dayandı dediği bir haykırıştır.
Kara, yağmura, soğuğa bakmadan insan gibi yaşamak için hak mücadelesi veriyoruz. Bilmeyenlere, görmeyenlere, duymayanlara sesimizi duyurmak için olanca gücümüzle bağırıyoruz. Olanca gücümüzle bağırıyoruz. Eylemse eylem! Eylemse eylem! Eylemse eylem!
Eylemse eylem, grevse grev.
İşimizin başına dönelim. Buradan uyarıyorum. Sakın o masaya gelirken emeğimize göz dikmeyin. Sakın o masaya gelirken alın terimizi hor görmeyin. Sakın o masaya gelirken ölümüne çalıştığımız